Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bu videoda kriptoya yeni başlayacaklar için elimden geldiğince basit ve anlaşılır bir şekilde bazı bilgiler paylaşacağım. Özellikle Binance T R'ye nasıl kayıt olunur, kimlik doğrulama nasıl yapılır ve para yatırma çekme işlemleri nasıl olur gibi temel konulara değineceğim. İlk olarak Binance T R'ye kayıt olmanız gerekiyor. Bunun için e-posta adresiniz ve telefon numaranız yeterli. Kayıt işlemi oldukça basit ve birkaç dakika sürüyor. Kayıt olduktan sonra ise kimlik ve ikametgah doğrulaması yapmanız gerekiyor. Kimliğinizi taratmanız ya da fotoğrafını yüklemeniz isteniyor. İkametgah belgesini de e-Devlet'ten alabilirsiniz, yerleşim yeri belgesi diye aratarak kolayca ulaşabilirsiniz. Doğrulama işlemleri genelde kısa sürede tamamlanıyor. Uygulama arayüzü sade ve anlaşılır, yeni başlayanlar için zorlayıcı değil. Yatırım ve para çekme işlemleri de oldukça kolay. Hangi bankayı kullanıyorsanız o bankayla işlem yapabilirsiniz. Genellikle paranız birkaç dakika içinde aktarılıyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var, Binance hesabı ile banka hesabının aynı kişiye ait olması gerekiyor. Aksi takdirde para size geri gönderilir. Alım-satım işlemlerini ister Türk lirası ile ister U S D T yani dolar karşılığıyla yapabilirsiniz. Dilerseniz anlık alım satım yapar, dilerseniz limit emri koyarak belirlediğiniz fiyattan otomatik işlem gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca elinizdeki kriptoyu başka bir kriptoya dönüştürme imkanı da var. Örneğin elinizde Ethereum varsa, bunu Bitcoin'e çevirebilirsiniz. Son olarak, Binance'te otomatik yatırım özelliği de bulunuyor. Belirli aralıklarla düzenli olarak kripto almanızı sağlıyor. Ancak kripto piyasası dalgalı olduğu için, her gün alım yapmak herkes için uygun olmayabilir. Yatırım yaparken bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Şimdi bir de Binance Global var. Binance'in tüm dünyada kullanılan ana versiyonu ve Binance T R'ye göre en büyük farkı, vadeli yani kaldıraçlı işlemlere izin veriyor olması. Binance Global üzerinden kaldıraçlı pozisyonlar açabilirsiniz. Elinizdeki sermayeden daha yüksek miktarlarla işlem yapmanızı sağlar. Mesela elinizde sadece elli dolar var ama on x kaldıraçla beş yüz dolarlık pozisyon açabilirsiniz. Bu sistem doğru kullanılırsa kazancınızı artırabilir ama aynı şekilde kaybınızı da büyütebilir. Yani kaldıraç bir avantaj olduğu kadar ciddi bir risktir. İşlem açarken tekli veya çoklu varlık modu seçmeniz gerekiyor. Örneğin cüzdanınızda üç farklı coin var, Bitcoin, Ethereum ve B N B diyelim. Eğer tekli varlık seçerseniz, sadece o işlemdeki coin zarar görür.
Ama çoklu varlık modunda işlem zarar ederse sistem cüzdanınızdaki diğer coinleri de teminat olarak kullanır. Tüm bakiyenizin risk altında olması anlamına gelir. Bu yüzden bu seçimi dikkatli yapmak önemli. Vadeli işlemlerin güzel taraflarından biri de, ekran başında beklemeniz gerekmez. Stop loss, yani zarar durdur emri vererek riskinizi sınırlayabilir, take profit, yani kar al emriyle kazançlı duruma geldiğinizde işlemi otomatik kapatabilirsiniz. Böylece hem zararınızı kontrol altına alırsınız, hem de ekran başında olmadan da kazanç elde etme şansı yakalarsınız. Ancak tekrar uyaralım, yüksek kaldıraç, tecrübe ve disiplin ister. Bir noktadan sonra kontrolsüz kullanılırsa kumara dönüşebilir. Yeni başlayanların önce düşük kaldıraçlarla işlem yapması, hatta demo modlarında pratik yapması çok daha sağlıklı olur. Şimdi gelelim Binance T R'den Binance Global'e nasıl para aktarılır kısmına. Binance T R uygulamasında çekme bölümüne giriyorsunuz. Burada Binance seçeneğini seçerek doğrudan kendi Binance Global cüzdan adresinize gönderim yapabiliyorsunuz. Ki hesap da size ait olduğu için işlem hızlı ve basit. Genellikle birkaç dakika içinde paranız global hesabınıza geçmiş olur. Üstelik bu işlem için ağ ücreti alınmıyor, bu da ayrı bir avantaj. Son olarak kısaca Binance puan sisteminden bahsedelim. İşlem yaptıkça puan birikiyor ve bu puanlarla işlem ücreti indirim kuponları ya da spot cüzdan hediyeleri alabiliyorsunuz. Çok büyük getirisi olmasa da, işlem yapan biriyseniz biriktirmekte fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazın lütfen.